Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün gene bir yavru vakamız oldu arkadaşlar. Ne oldu, hemen konuya geçelim biz isterseniz. Biliyorsunuz yavrularımızı aşağı indirmiştik. Dişi ve erkeğimiz yavruları gayet güzel bir şekilde besliyordu. Sadece 3 yavrumuz haricinde. Dedim ki hani 3 tane aşağıda bırakayım, 3 tane yukarıya çıkartayım dedim arkadaşlar. Erkek de besliyordu bildiğiniz üzere. Erkeğin yanına yavruları bıraktım. Dişinin yanında da 3 tane yavru bıraktım gene aynı şekilde. Şu an sarı yavrumuz yok. Bir de yeşil yavrumuz yok. Onlar büyük ihtimalle aşağıda yatıyorlar. Aynen. Onlar aşağıya girmişler. Japones'in 3 yavrusuna bakmıyorlar arkadaşlar. Dişimiz Allah'a şükür hani dövmüyor ama bakmıyor da. Hatta gidip yavrularla oynuyor. Kaşıyor. Şuradaki yavrumuz var mesela, bakın. O var. Arkasındaki Japones'imiz var ama şu sağdakini besliyorlar. Anlamadım yani niye beslemiyorlar. Neden böyle yapıyorlar? Yani hayvanlarda hastalık var desem üçünde de hastalık olma ihtimali yok. Farklı olduğu için beslemiyorlar desem bu sefer sağdaki Japonesi besliyorlar. Onu niye besliyorlar diye düşünüyorum. Ben de dedim hani bugün bir böleyim yavruları. 3 tane Japones yavruyu yukarı çıkarttım. Buradaydı üçü de. Tekrardan aşağı almak zorunda kaldım. Çünkü yaklaşık koyalı 2-3 saat oldu. Kontrole geldiğimde bakın yuvanın etrafı kan olmuş arkadaşlar. Karşıda köşede kumda var bir iki tane. Babaları yani üvey babaları da hani baktırıyorduk biliyorsunuz bunlara. Babasının ağzı da kan revan içinde. Yavrumuz daha berbat. Yavruyu temizlediğimiz halde şu an göstereceğim sizlere nasıl bir durumda hayvan. Zaten hani nasıl diyeyim, sağlık olarak çok kötü durumdaydı. Hani ölmesini bekliyorduk açıkçası. Çünkü anne babası beslemiyor, biz besliyoruz. Bizim beslediğimizde yavrunun gelişimi için yetmiyor. Maalesef çok kötü bir duruma geldi arkadaşlar yavrumuz. Kantaron yağını sürdüm. Ilık suyla kafasını iyice temizledim. Bakın yavruyu ne hale getirmiş babası. Gözleri falan hep kapanmıştı. Kafasının ortasında bir delik var. Oraya bildiğiniz oymuş arkadaşlar, bakın. Yani böyle bir şey hani uzun zamandır görmemiştim. Umarım daha da görmem. Yani hayvan zaten ölecekti açıkçası. Hiç değilse rahat ölseydi keşke de hani bir umut gene biz belki bakar dedik. Ya hani o kadar kötü değil ama dediğim gibi ayaklarından falan iyice güç gitti arkadaşlar. Ayakları düz durmuyor. Topak topak duruyor. Şu an bana gelmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Çünkü babasından ben kurtardım. Yere de yani yem koydum ama bakalım yiyebilecek mi? Niye böyle bir kaba koydum hemen onu da söyleyeyim. Artık ayakta durmaya dermanı kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde işteyse hani düz durur dedim. Ama gördüğünüz gibi gözlerde falan iyice artık güçsüzlük kendini belli ediyor. Umarım acısız bir şekilde hani ölür diyeceğim arkadaşlar. Çünkü başka bir ihtimali yok. Yani öyle gözüküyor. Uzun zamandır böyle bir olay başımızdan geçmemişti dediğim gibi. Hayvan zaten canıyla cebelleşiyordu. Babası da sağ olsun hani kafasını delmiş hayvanın, bayağı bir kanatmış. Hani ben yavru besleme sesine geldim. Dedim herhalde yavruları besliyor. Hani mutlu bir şekilde geldim ama gördüğüm manzara karşısında bayağı bir kötü oldum.
Erkek yavrunun üstüne çıkmış. Yavrunun hiç sesi çıkmıyor zaten. Dediğim gibi hali vakti hiç yok. Yavrunun sesi çıkmıyor. Baktım erkek tepesinde, dedim herhalde besliyor. Erkeğe hani kenara geçmesini bekledim. Erkek kenara bir geçti ki baktım hani hep kan revan içinde kalmış hayvanın kafası. Bayağı bir kötü durumdaydı. Temizledim ben iyice. Fazla hani pamuk, normal kulak pamuğuyla kantron yağını sürdüm. Makyaj pamuğu vardı arkadaşlar. Onunla da kafasındaki kanları falan temizledim. İyice gözlerine falan inmişti. Gagasına inmişti. Sakallarına inmişti. Onları iyice temizledim. Şu an bu duruma getirdik. Yani cidden sıcaklardan mı oluyor diyeceğim. Bu sefer diğer yavrulara niye yapmıyorlar? Yavru farklı diye mi yapıyor diyeceğim. Bu sefer de diyeceğim ki hani bir tane daha Japones yavrusu var. Niye ona bakıyorlar? Yani diyecek çok şey var ama anlayamadım yani neden böyle yaptı. Umarım diğer yavrular bari kurtulur yani arkadaşlar. İki yavrumuz var sıkıntılı. Onun haricinde diğerleri Allah'a şükür besliyorlar. Onlarda bir sıkıntı yok. O iki yavru da şu an biri sırtı bize dönük olan soldaki, diğeri de tünelin tam altında olan beyaz kuşumuz. Onlar da arkadaşlar kurtulurlarsa eğer çok güzel olacak. Onlar da Japones yavrusu. İki tane aşağıya yavrumuz girmiş. Onların hiçbir sağlık sıkıntısı yok. Yani dişimiz gayet güzel bir şekilde besliyor, hatta öyle söyleyeyim size. Bakın arkada yatıyorlar. Onları alıp yukarıya çıkartayım. Kursakları full dolu. Bakın şu an elime aldım, kontrol ediyorum. Bunlarda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Büyük kuşlarda bir sıkıntı yok. Küçüklere bakmıyorlar yani. Anlayamadım. Dur dur, sen ne kadar cazgır oldun ya. Neyse tamam, gir hadi. Durumlar bu şekilde. Yavrumuz gördüğünüz gibi orada uyuyor arkadaşlar. Bilmiyorum, bu ara bayağı bir bunalttılar beni bu yavrular. Hani dövüyorlar ya, yavrumuz ölüyor. Hele hele hiçbir şey yokken yavrumuz öldü. Büyük ihtimalle bu kuluçka belki Japoneslerin yavruları hastalıklı doğmuş olabilir. Çünkü ilk ölen yavrumuzu hatırlarsanız bundan bir önceki yavrumuz Japones en büyük yavrusu. Hatta yuvanın en güzel kuşu diye söylemiştim sizlere. Tüylerinde falan bir sıkıntı yoktu. Kursağı gene doluydu arkadaşlar. Beslemişlerdi. Ama hayvan hani yoktan yere gitti. Belki hani hastalıklı doğmuş olabilirler bu kuluçkalar. Çünkü sadece bir yavruda çıkmadı bu. Bakın 1, 2, 2 yavru daha var. Hani 4 yavru büyük ihtimalle hani hastalıklı doğmuş. Bir yavruya da şansa sağlıklı doğmuş herhalde. Çünkü onu besliyorlar. Diğerlerini beslemiyorlar. Hani bir zamandan sonra beslemeyi kestiler arkadaşlar onları. Diğerlerini kesmediler. Diğerlerine devam ediyorlar. Ama bu 3 yavruyu şu an beslemeyi kestiler. Onlar da büyük ihtimalle hastalıklı olan kuşlar. Ben ne yaptım hemen onu söyleyeyim. Mama basmadan önce 1 cc kadar probiyotik basıyorum arkadaşlar. Sonra 2,5'luk şırıngamız var. Onun tam şırınga halinde kursaklarına 1,5 saatte bir mama basıyoruz arkadaşlar. Kursak tam hani yarısı boşalmışken tekrardan mama basıyoruz. O şekilde alıştırdık kuşlarımızı yani.
Anlamadım niye böyle oldu. Maalesef biz de hani üzülüyoruz. Hayvan da büyük ihtimalle can çekişiyor herhalde arkadaşlar. Ne yapmaya çalışıyor ben de anlamadım ama. Rengi de çok güzeldi. Mor ve sarı karışık rengi vardı. Bulunduğu yer dar. Bunu idareten şimdi böyle koydum. Bunu normal folluğa koyacağım arkadaşlar. Bunu folluğa geçeceğim. Folluğu da gene buraya koyacağım. Önünü kapatacağım şöyle eğer yaşarsa, ki büyük ihtimalle yaşamayacak. Şu an gidiyor gibi duruyor arkadaşlar. Neyse, daha fazla göstermeyelim bunu. Yani diğer kuşlardan da bahsetmeye açıkçası moralim pek kalmadı. Çünkü bu ara bayağı bir bunalttılar beni bu olaylar. Bilmiyorum yani ne yapacağız arkadaşlar. Üretimhane videosu gelecek normalde bugün ama başımıza daha kötü, kötü bir olay geldi. Bunu göstereyim dedim sizlere. Yavru hani bir anda ortadan kayboldu, nereye gitti falan diye sormayın diye. Bu arada buradaki dişim nerede? Güzel. Bunlar da yuvaya girmişler. 3 takım yuvaya gidiyor arkadaşlar. Bunlarda bir sıkıntı yok. Olmazsa bunlar şu an yuvaya girip çıkıyorlar. Hani ilk yumurtayı gördüğümüz zaman ayırırız direkt, sıcak zaten havalar. Bakalım. Olmazsa bir ağız yavru alıp ondan sonra ayırırız. Bilmiyorum, hani fazla düşünemiyorum şu an. Aklım şu yavruda. Hani sağlık durumunda arkadaşlar. Elimden de bir şey gelmiyor. Yere yem koydum. Belki hani kendi yem kırsa cidden kurtulur arkadaşlar. Kendi yem kırsa cidden kurtulur. Hani mama cidden hani bunların gelişimi için A21 kullanıyorum. En iyilerinden birisi. Ama kursak sütü gibi ya da kendi yediği yem kadar verim olmuyor tabii ki. O yüzden kendinin yem yemesi daha önemli bizim için. Yem yerse %70 kendi hayatını kurtaracak ama o da şu an dediğim gibi bitkin. Aksine kan kaybetti. Yani şartlar hep gitgide daha da zorlaşıyor yani yaşaması için. Bakalım neler olacak. Umarım yaşatabiliriz. Çok zor gözüküyor ama elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz biz de. Hani sizler de görüyorsunuz zaten neler yaptığımızı. Masamız da bu şekilde arkadaşlar, hemen gösterelim sizlere. Bakın orada ılık su var, peçete var. Peçeteyle normal yere dökülen suları falan sildim. Pamuğumuz var, donatmışız. Kulak pamuğumuz var ayrıyetten. Kulak pamuğuyla da kantaron yağını sürdük. Kantaron yağımız burada. Kanamalarda bu yağ kullanıyoruz arkadaşlar. Yani masamızda daha burada yeni oldu yani olay. Kuşumuzu yeni kurtardık yani yaklaşık bir 10, 12 dakika önce falan. Erkek de zaten gördüğünüz gibi gagası bayağı bir kanlı duruyor yani. Bunlar içgüdüsel olarak hayvanlarda hastalık olduğunu biliyorlar arkadaşlar. Büyük ihtimalle zaten bu yavrular hasta olduğu için bunlar beslemek istemiyorlar. Hani bunlara da bir şey demiyorum. Çünkü diğer yavruların alayını besliyorlar yani. Başka bir çıkar yolu yok yani. Kesinlikle hasta bu hayvanlar. 3 yavrumuz da hasta. Umarım diğerlerini yaşatabiliriz arkadaşlar. Onları da gösterelim. Videomuzu bitirelim. Şu yavruya yeni bir yer yapacağım şimdi. Bir folluk koyacağım.
Evet, diğer yavrularımız da bu şekilde. Diğerlerinin sağlıkları gayet güzel. Bakın şu sağdan üçü, sağdaki beyaz, önündeki sarı, solda yatan mavi arkadaki. O üçü ve alttaki spangle yavrumuz gitti. Sarı yeşil. O da çok çok güzel sağlık durumu. İşte şu iki Japones ve buradaki bir tane Japonesimizin sağlık durumu iyi değil arkadaşlar. Neyse tamam. Ben buna bir yer yapayım. Umarım yaşatabiliriz dediğim gibi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.